Lan bugün okul vardı. Okul vardı lan. Lan okul vardı. Lan bugün okul vardı. Geç kaldım. Ya geç kaldım. Lan. Oğlum niye kuru ekmek elma var lan? Oğlum karpuz bayat karpuz, elma da bayata benziyor ama. Ben lambayı kırdım anası. Bu ne? Ya sabah sabah ya. Okula geç kalmış bebeğim. Oğlum bu da bayata benziyor ya. Allah Allah. Oturayım bakayım. Şöyle. Yiyelim. Lan ölüyorum. Lan su ver. Lan su ver. Lan ne tabağı gerizekalı. Oh. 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 Lan oğlum ölüyordum. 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 Allah belanı versin yemek. Of ya. Vay karpuz da bayatmış. Ya. Ya okula geç kalacağım. Ya kıyafetlerim nerede lan benim? Buradaymış ya, sabah sabah bağırttırdılar beni ya. Allah Allah ya. Giyemiyorum 2 saatte. Allah Allah. Oğlum bir tuvaletimi yapayım. Allah Allah. Sabah sabah. Bu nedir ya? Zort! Zort! Ah! Vallahi rahatladım ben. Neyse. Yeter ya. Gideyim. Kır lan şurada. Şurada kır. Şurada kır. Of ya. Evet çocuklar, Melon neden gelmedi? Hocam bilmiyoruz. Yoklamayı da alamadık. Tam yok yazıyorum. Hocam. Ne hocam? Ne?
Hocam dinozor musunuz Allah'ım yarabbim? Bir soru soracaktım. O sırada Melon. Oğlum bak. Yeter oğlum ya. Bugün günlerden galiba perşembeydi ya. Evet, perşembe ya. Cuma olsaydı sivil giyecektik. Aa, ben geldim çocuklar. Neredesin? Çocuklar, siz niye okul kıyafeti giymediniz? Gerizekalı mısın? Bugün cuma. Oğlum ben cuması perşembe. Oğlum cuma. Ya bilmiyordum. Oğlum o sandalye masanın parasını ödeyeceksin. Ya yeter. Ya. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.